Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Zeyd İbni Harise radıyallahu anh ve oğlu Usame radıyallahu anh'ın fazileti bölümünü okuruz. dört bin dört yüz otuz beşinci hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam askeri bir sefer hazırlamış. Askerlerin başındaydı. Usame İbni Zeyd'i komutan yapmıştı. Usame siyahi bir azatlının oğlu olması hasebiyle onun komutanından memnun kalmayan bazı kimseler dedikodu yaptılar. Söylenen yersiz sözler kulağına ulaşmış olan Resulullah Aleyhisselam onun komutanlığı hususunda dedikodu yapan sizler aynı dedikoduyu daha önce babasının komutanlığı içinde yapmışsınız. Allah'a yemin olsun o komutan layıktı ve o bana insanların en sevgililerindendi. Bu da bana ondan sonra insanların en sevgili olanlarındandır buyurdu. Siyahilerin köle diye aşağılandığı bir yerde siyahi evveli köle olan birisini komutan yapıyor. Ondan sonra onun oğlunu komutan yapıyor. Devrim böyle yapılır işte. Bir halkın içinde ırkçılık böyle bitirilir. Böyle bitirilir. dört bin dört yüz otuz altıncı hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh Usame İbni Zeyd'e Fey'den üç yüz, üç bin beş yüz dirhemlik pay ayırmıştı. Bana ise üç bin dirhemlik pay verdi. Niye Usame'yi benden üstün tuttun? Vallahi hiçbir savaşta benden ileri geçmiş değil. Yani ben de onun katıldığı her savaşa katıldım dedim. Bana şu cevap verdi. Ey oğulcuğum, Zeyd radıyallahu anh Resulullah Aleyhisselam nezdinde babandan daha sevgiliydi. Usame radıyallahu anh da Resulullah Aleyhisselam senden daha sevgilidir. Ben Resulullah Aleyhisselam'ın sevgisini kendi sevgime tercih ettim. Ömer radıyallahu anh ya. Ömer radıyallahu anh ya. Ne anlatacaksın ya? Oğlunu kayırmıyor. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sevdiğini bildiği Usame radıyallahu anh kayırıyor. Rabbim bizleri cennette onlara komşu etsin. Velhamdülillah.